Ne kadar mutlular lan. Bunlarınki hayatsa bizimki ne anasını satayım. Hiç üşümemiştir bunlar. Hiç aç kalmamıştır. Hiç mutsuz olmamıştır. Bu da dememiştir bunlara. Beni sizden ayıran ne? Şu cam parçası mı? Bir taşa bakar. Fırlatsam, kırsam şu camı. Biz de insan gibi yaşamak istiyoruz lan. Ama ben gireceğim o sıcak evinize. İpek çarşaflı yataklarınızda ben yatacağım. Kabus olacağım tembel uykularınızın. Her şeyi alacağım elinizden. Kurtulacağım teneke çıkmazından. Pozitif. Hamileyim.
Kubura mı düştün Asiye? Hadi müşteri bekliyor. Geldim.
Batıklara dikkat et. Anam doğum sancısından beteren. Neden oluyor ki bu musibet?
Vallahi çok ayakta kalmaktan olur o.
Yok kız, şişmanlıktan oluyormuş.
Ha, kızken de böyleydi. O zaman şişman mıydım? Aman be sen de yüksel.
Ay şaka yaptım, hemen de alındın.
Of!
Kızım, dikkat etsene.
Kusura bakma abla, dalmışım.
Nereye dalıyorsun kızım? Hay senin yapacağın işe de sana da. Eliniz işte, aklınız kim bilir nerede. Kan çubuğu bas hemen. Kız ne bakıyorsun? Bassana.
Of canımdan can gitti vallahi ya. İçim çekildi. Of başımdan aşağı kaynar sular döküldü. İçim çekildi ya.
Hayat Gül abla abartma sen de ya.
Bana bak. Bir de tersleniyor musun müşteriye sen gerizekalı?
Abla doğru konuş.
Konuşmazsam ne olur kız? Gücüne mi gitti? Tövbe yarabbim ya. Bunlar da meslek sahibi olacak da biz de göreceğiz. Ulan sevabına iş veriyoruz. Elimizi ayağımızı öpeceğine.
Verme lan o zaman. Verme. Sevabınaymış. Sigorta yapma. Asgari ücretin yarısını bile koklatma. Sonra sevabına. Ne sevabı be? Sırtlan gibi kemiriyorsunuz bizi.
Ne diyorsun kız sen? Yırtarım senin o ağzını.
Kimin ağzını yırtıyorsun be? Senin!
Oo, çok şımartmışsın sen bunu ya.
Kes lan sesini sen de, sana ne oluyor?
Kız ne yapıyorsun sen?
Allah kahretsin ya. Üstüm başım battı.
Ne oldu bebeğim, iğrendin mi? Ben her gün o suda tutuyorum ellerimi. Kıtır tırnaklarınızın pisliği böyle yapışıyor işte üstüme.
Hadi kızım hadi. Topla pılını pırtını. Manyağa bak sen ya. Sokaklarda sürtmesin. Olmasın. Adam olsun diye işe aldık.
Ne diyorsun sen be?
Sen ne diyorsun be? Ha? Kime karşı geliyorsun sen? Yırtarım senin ağzını. Çekil git şuradan.
Nerede?
Git, defol git. Git dedim sana. Tamam geç abla sen de.
Vicdanına tükürdüğümün karısı. Sen görürsün şimdi. Paramı ver.
Ne parası be? Daha hafta bile dolmadı.
5 gün çalıştım ben bu adam, paramı ver.
Para falan yok. Defol git.
Nasıl yok lan?
Sakın o kasaya dokunayım deme. Çek, çek elini.
Bunlar ne?
Allah belanı versin seni.
Amin.
Abicim bak, ben yarın evlenecek olsam direktman bu makineyi alırım ha. A sınıf enerji tüketimi var. 30 dakikalık kısa programda yıkayabiliyor. Her şeyi yapabiliyor bu ya. Üstüne Almanlar bile daha iyisini yapamadı. O derece yani. %100 yerli malı bu ya.
Telefonunuz çalıyor galiba.
Benim girlfriend ya. <laughs> Bu fiyata kaçmaz bu bak. Hiç düşünme derim abicim.
Çok pahalı. Ben biraz düşüneyim. Karar verirsem tekrar ararım. İyi günler size.
Sağ ol, iyi günler. Sağ ol. Madem almayacaksın ne konuşturuyorsun 2 saattir ya?
Alo.
Kızım sen hususi mi yapıyorsun? Tam müşteriyi kafalayacağım.
Berkant hemen mahalleye gelir misin? Konuşmamız lazım.
Akşam Necla'nın nişanında görüşeceğiz ya.
Ya akşam bekleyemem. Çok önemli lütfen.
Kızım ne oldu anlatsana ya.
Berkant Bey, sohbetiniz bittiyse müşterilere bakar mısınız?
Tabii tabii hemen şey yapıyorum. Kapatmam gerekiyor şimdi. Hadi konuşuruz sonra.
Ya kapatma dur.
Tamam. Sen olmasan kime emanet edeceğim ben bu çocuğu? Kaynanam iyice bunadı. Ocağa yemek koyuyor, gidiyor namaz kılıyor. Hadi selam verdin, ocağa gitti mi? Yok. Televizyonun karşısına geçiyor dizi izlemeye. Hayır bir gün evi yakacak, ondan korkuyor.
Ay senin işin de zor vallahi. Hem kaynana hem üç tane üvey kız.
Bir de miskin kocayı ekle, işte benim çilem. Tuğracan üzmüyordur seni inşallah, ha? Eziyet etmiyordur.
Yok, hiç üzmüyor. Rıza ile çok seviyoruz Tuğracan'ı. Hem biz de sebepleniyoruz işte. Evlat sevgisini tadıyoruz. Kısmet. İnşallah bir gün kendi çocuğumuzu da severiz.
Fatma teyzem bana kamyon aldı.
Gördüm, gördüm. Çok güzel. Hadi biz kalkalım. Sağ ol Fatma.
İyi peki madem.
Hadi.
Hadi güle güle.
Aa, erken çıkmışsın bugün kuaförden.
Temelli çıktım.
Nasıl yani? İşten mi ayrıldın?
Temelli çıktım ne demek Mine? Tür olup gittim demek. Varoş karılarının nasırlı çirkin topuklarını artık törpü yapmayacağım demek. İçi pislikten kararmış tırnaklarını temizlemeyeceğim. Oralarını buralarını ağdalamayacağım demek. Yani ne demek? Kurtuldum demek, anlıyor musun? Kurtuldum.
Ya tamam. Tamam dur ağlama. Sen de çalışmazsın bir süre. Boş ver kafanı dinlersin.
Pervin karısı başımın etini yer.
Ben çift var diye çalışırım. O zaman hiçbir şey demez.
Ezik misin sen be? Ben keyif süreceğim, sen çalışacak mısın?
Ben liseyi bitireyim diye sen de aynısını yapmadın mı bana?
Olsun. Rahmetli anneciğim nurlar içinde yatsın. Senle Ayşe'yi bana emanet etti. O benim vazifem.
Ya dışarıdan bitirme sınavlarına girsen. Hı? Bak ben seni çalıştırırım ne dersin?
Kaç yaşındayım kızım ben? Çoluk çocukla sınava mı gireceğim?
Ya olsun ne olacak? Sonra üniversiteye girersin. Adam akıllı bir işin olur ha ablam?
He. Sen üniversiteye gidiyorsun da ne oluyor? Hayatın mı kurtuldu? Tekstil atölyesinde çalış dur. Okulda dondurdum, bitiremiyorsun bile. Biz bu teneke çıkmazından kurtulamayız kızım. Hayatın bir kurgusu var işte. Onun dışına çıkamıyorsun. Paran varsa Land Rover, paran yoksa game over. Anlatabiliyor muyum?
O ne be?
Ya oyun dışı kalıyorsun gibi bir şey işte ya. Ulan ben bile ortaokul İngilizcemle şey diyorum sana. Hayret bir şeysin ha.
Mine.
Hı.
Yalnız ben hapı yuttum be kardeşim.
Ne oldu?
Battım ben ya.
Ya ne oldu söylesene.
Babam geldi. Sen git karşıla, beni böyle görmesin şimdi.
Leğenler var, kovalar var, maşrapalar var, kevgirler var. Fırçalar var, süpürgeler var, süpürgeler var, vandallar var. Lan hoca geldi, lan hoca geldi.
Bari evin önünde bağırma. Tekmil mahalleli biliyor nalyonculuk yaptığını zaten.
Ne o gülüm, utanıyor mu yoksa? Bak kocan kaç para kazandı bugün, bak, bak. 100 lira.
Bu mu kaç para kaç para dediğin? Ben de bir tomar para çıkartacaksın sandım.
O da olacak gülüm, hayırlısıyla o da olacak inşallah. Aslan parçası gel gel gel. Bak baban ne aldı sana bak. Ananın heyheyleri üstünde gene. Ne o gülüm, iş yerinde canını mı sıktılar yoksa?
Sıktılar. Limon gibi sıkıp suyumu çıkarttı Gül Hanım. Donlarını bile ütületti bugün. Elin adamının donlarını elledim bugün Salim. Duyuyor musun?
Canım sen de çık o işten, başka bir işe gir.
Ha, hanım gibi gel evinde otur demiyor da.
Otur ya, sana çalış diyen mi var?
Nasıl olacak o iş Salim? O kadar boğaza tek başına bakabilecek mi? Gün oluyor kuruş olmuyor cebinde. Seninki de laf.
Ya yapma be Pervin, yapma ya, yapma ya.
Nerede benim bu telefonum ya? İnsanda kafa bırakmadılar ki. Ama hata bende. Elin manyağını işe alırsan olacağı bu işte.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk kızım, sağ ol.
Hoş geldin Pervin abla.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk ana.
Karnın aç mı yavrum? Hemen hazırlayalım mı sofrayı?
Dur ya, acele etme, bir soluklanalım hele.
Al kız şunları elimden. Ver. Muzu yemeyin. Oğlanı aldım.
Tamam, yemem.
Sanki onun canı can değil.
Tamam babaannem, ben yarın alırım Ayşe'yi. Değil mi ablacığım?
Asiye gelmedi mi daha?
Buradayım baba.
Neyin var senin, hasta mısın?
Yo yok bir şeyim, iyiyim. Benim kazam değil mi o ya?
Yıkanmışların arasındaydı, sabah elime geçti.
Yalan söyleme, daha bir kere bile giymedim ben onu.
Kız! Sen bana yalancı mısın ha?
Asiye ne biçim konuşuyorsun annenle?
Ne annesi baba ya? Annem mi o benim? Genç kız mı sanıyor kendini? Ne donumuza kadar her şeyimizi giyiyor anasını satayım.
Asiye!
Al kız al.
Terbiyesiz. Al! Ettiği lafa bak!
Ablam meme gösterdi ha, ablam meme gösterdi ha.
Tövbe estağfurullah. Çoluk çocuğun içinde kızım giy şunu giy Allah aşkına.
Bırak babaanne ya, zaten bolartmış.
Salim! Bir şey desene kızına. Bak böyle benden!
Salim bir şey desene kızına, bana şişko diyor.
Tamam sus artık tamam ya.
Seni parçalarım.
Gel gel.
Durun ya.
Gel gel.
Ay sus Salim sus hadi.
Eskiden attığın dayakların hesabını görelim. Gel gel.
Yeter be yeter! Gelir gelmez huzur bırakmadınız insanda yeter! Git lan odana sen de. Terbiyesiz.
Sen hep bize kız baba. Sen sadece bize kız. Aldın getirdin bu karıyı başımıza, sen hep bizi harca.
Görüyor musun Salim? Seni de saymıyorlar artık. Şu kadar hükmün yok üstlerinde. Eziksin sen, ezik. Allah'ım! Al da canımı kurtulayım. Bıktım. Hepinizden bıktım.
Meme ha, meme ha.
Ana al götür şunu. Bak bütün hıncımı bundan alacağım. Dayaktan geberteceğim ha.
Tövbe estağfurullah. Tamam. Ay çocuğum gel bakayım sen benden. Hadi yavrum hadi gel gel bak nereye götüreceğim. La havle ve la kuvvete hadi çocuğum. Öf öf Allah'ım ya Rabbim gel. Gel gel.
Paşam korktun mu sen? Gel korkma gel. Gel babanın kucağına gel paşam. Gel benim paşam gel korkma gel gel gel. Canım oğlum benim. Gel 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 gel. Canım benim. Sen hiç korkma. Kamyonu da mı var? Ben ona daha güzel oyuncaklar alacağım. Paşa oğlum benim. Aslan oğlum benim. Canım oğlum.
Bu kızın dili iyice uzadı. Gördün mü nasıl çemkiriyor hiç utanmadan? Öbürü de az sinsi değil. O Asiye'yi var ya Mine fitliyor, ben sana söyleyeyim. Ay evlendirelim bunları, kurtulalım. Yani mesut olmanız için bu şart. Karı koca olaraktan diyorum.
Yine ne aldın kız?
Ben almadım. Gül Hanım verdi. Saten gecelik.
Kız giysene onun üstüne.
Ha, oldu. Sen de o sarkık atletinle üstüme uzan, öyle mi? Allah'ım yarabbim, ben ne diyorum, bu adam ne diyor ya? Cinsi sapık.
Ne var kız? Senin sapığın benim işte. Gel buraya. Hadi giy şunu.
Leş gibi kokuyorsun.
Yıkanayım kız. Yıkanayım geleyim hemen ha.